Arkama baktım. Arkada sıkıntı yok. Spor moda aldım. Dip gaz yaptım. Araba biraz sardı. Bakın otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş beş, seksen, doksan iki, yüz. Bakın ivmelenmesi bu şekilde. Çok güzel bir şekilde ivmeleniyor. Bakın ayağımı gazdan çektiğim zaman rejeneratif fren hemen devreye giriyor. Bakın aracı yavaşlatıyor. Buradan rejeneratif frenin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şu anda arttırayım. Arttırdığım zaman araç yavaşlamaya başladı. Hiçbir şekilde frene basmıyorum. Bakın yavaşladı. Bayağı bir yavaşladı. Bakın biraz daha hızlanıyorum. Ayağımı gazdan çektim. Bakın araç kendiliğinden yavaşladı. Hiçbir şekilde fren yapmadım. Buradan mesela arttırayım rejeneratif freni. Bakın arttırıyorum şu anda. Mesela gazdan çektim. Arttırdığım için artık o kadar fazla yavaşlamıyorum. Yani frene basmam gerekiyor. Bakın şu şekilde biraz daha bir daha deneyeyim. Bakın basıyorum. Bıraktım. O kadar fazla bir şekilde fren yapmadı. Ben rejeneratif freni en yüksekte kullanmayı tercih ederim. Hem şarja faydası oluyor hem de balatalarınız eskimiyor arkadaşlar. Bakın şimdi buradan şerit takibi açtım. Şu anda mesela şerit takibi açtım. Aracı altmış beş kilometre hızı alayım. Bakın şu anda altmış yediye ayarladım. altmış yedi altmış yedi gidiyor kendiliğinden. Bakın görüyorsunuz. Şuradan mesela arttırıp azaltabilirim. Şöyle arttırayım mesela biraz. yetmiş altı, şöyle seksen yapayım. yetmiş dokuz, seksen. Bakın bıraktım direksiyonu. Şu anda mesela bakın kendini şeritte tuttu. Buradan algılıyor arkadaşlar. seksen seksen gidiyor şu anda. Bakalım ne zaman uyarı verecek direksiyonu tut diye. Bakın direksiyonu ele alın dedi. Şöyle bir ele aldım. Tekrar bıraktım. Bakın tekrar gidiyor. seksen seksen bu şekilde devam ediyor. Şerit tanımaları güzel. Hiç fena değil ama kendini böyle birden lak diye şeridin ortasına atmıyor. Bakın tekrar ele alın dedi. Tekrar ele aldım. Buradan da yine çıkışını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şerit takibi güzel, hoşuma gitti. Uzun yolda keyifli bir sürüş yapabilirsiniz. Ara hızlanmasına bakmak istiyorum. Mesela şu anda yetmiş kilometre hızla gidiyorum. Önüm biraz boşaldığı zaman bir ara hızlanmasını deneyeceğim. Açıkçası şöyle yüz yüz ondan sonra bir rüzgar sesi aldım. yüz ondan sonra rüzgar sesi bir başlıyor şuralardan bir uğultu. yüz otuzdan sonra biraz daha belirginleşiyor bence. Ama yüzün altında, yani yüz yüz on civarlarında çok fazla bir rüzgar sesi almıyorsunuz. Hani yol sesi de çok fazla gelmiyor. Açıkçası yirmi inç jantlara göre bence çok fazla bir yol sesi almıyor. Ben daha fazla bir yol sesi beklerdim. Konfor olarak baktığınız zaman da araç hiç böyle yirmi inç jantla sürüyormuşsunuz gibi değil. Gayet konforlu gözüküyor. Hani süspansiyon olarak benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi önüm boş arkadaşlar. Bakın şu anda mesela doksanlı gidiyorum. Bir oturacağım gaza. Şöyle bir oturuyorum. Bakın hemen beni yapıştırdı zaten koltuğa. Şu anda yüz on sekiz, yüz yirmi dört, bakın hemen yüz otuz dört, yüz kırk üç direkt oturdu, bakın görüyorsunuz. İvmelenmesi bence çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir önüm açılsın. Tekrar bir ivmelenmesini deneyeceğim. Gerçekten elektrikli araçların bu G kuvvetini böyle koltuğa yapıştırma kuvveti çok güzel.